Sen ne haddini bilmez kızmışsın. Kapımızı açtık, seni evimize aldık. Ne cüretle beni böyle suçlayabiliyorsun sen? Biri şuna hemen bir tane çarpıp kapının önüne koysun. Defedin şunu evimden.
Yenge. Ne demiştim? Onunla düzgün konuş.
Sen koca olup karına biraz sahip çıkabilseydin, o da bu kadar ileri gidecek yüzü bulamazdı.
Diyelim ki yanılıyor. Kanıtlayın. Tatlı yiyin.
Yeter. Fazla uzadı.
Ben de bunu söylüyorum ya zaten. Yeter. Fazla uzadı bu saçmalık.
Mohini dur.
Sen de mi? Sen de mi benden?
Konuşulanlar umurumda değil. Kafa yormak da istemiyorum. Ama ona yanıldığını gösterip tatlı yemeni istiyorum. Hadi. Hadi ye Mohini. İçimdeki korkudan kurtulmak istiyorum. Masumluğun kanıtlansın. Ben de rahat edeyim. Rudra'yı zehirlemediğini kabul et hadi. İlişkiler de zehirlenmesin. Al.
Ne oldu yenge? Neden yemiyorsunuz? Korkuyor musunuz?
Yeter. Kesin artık şunu. Elinde kanıtın var mı?
Kanıtı var tabii, olmaz olur mu? Evde gelinlik değil casusluk yapan biri var çünkü. Günün yirmi dört saati o koca gözleri benim üstümde.
Soframızda yemek yiyor ama sadakati Parvati'ye. Kesin bana komplo kurdular. Yanılıyor muyum gelin hanım? Neden hep arkamdan iş çeviriyorsun? Paro çok zengin bir düşes falan mı? Seni mücevherlerimi boğacakmış. Oo, öyle ya. Evet, senin derdin benden intikam almak, öyle değil mi? Bütün gece dışarıdaydın diye sana bağırmıştım. Eve sabaha karşı geldin, ben de sana bir güzel bağırdım.
Aa, hayır.
Demek o gece sana bağırmam bu kadar içine dokundu, öyle mi? Hakkımda yalan yanlış konuşarak o gecenin intikamını mı alacaksın yani? Asıl amacın benden öç almak, öyle değil mi? Konuş gelin hanım, konuş. Büyük Allah'ım. Bana, bana neden böyle gelinleri layık gördün?
Evet. Abla bu işte bana yardım etti. Sakın korkma abla. Anlat hadi. Neler bulduğunu anlat onlara.
Gördünüz. Abla aslında hiçbir şey bilmiyor. Bu da diğerleri gibi sadece onun uydurması.
Hayır, öyle değil. Parvati... Parvati doğru söylüyor. Elimde kanıtım var.
Kızım sen ne diyorsun?
Doğru amca. Sırf bunlar da değil. Ablamda çok başka bir kanıt daha var. O gün babamın odasında çıkan yangını ben başlatmadım. Abla odada benimkine çok benzeyen bir şal bulmuştu. O işi yapan kimse o da benim başım derde girsin istemişti.
Hakaret. Ben bu hakarete izin vermem.
Nedir istediğin? Bunu yiyip masum olduğumu herkese göstermemi istiyorsun, öyle değil mi? Öyle olsun. Herkes bana çok dikkatli baksın. İşte tatlıyı yedim. Bir şey oldu mu? Hayır. Zehirli miymiş? Hayır. Bu kız bir yalancı mı? Evet. Rudra Pratap. Saklayacak değilim. Gerçek şu ki hem senden hem de babandan nefret ediyorum. İkinizi de bu evin yakınında bile görmek istemiyorum. Ama bu ikinizi birden öldürmek isteyeceğim anlamına gelmez. Ben o kadar zalim biri değilim.
दिल की धड़कन सुनी।